İspanya'da Ayağa Kalk platformu tarafından düzenlenen protestoda gergin anlar yaşandı. İspanyol Meclisi yakınlarında düzenlenen işgal eyleminde kemer sıkma politikaları protesto edildi. 6 milyon işsizin bulunduğu İspanya'da meclisi kuşatma eylemi yapıldı. Sosyal medya üzerinden organize olan grup başkent Madrid'de İspanyol Meclisi yakınlarında toplandı. Polis ise meclise çıkan yolu bariyerlerle kapattı. Eylemcilerin bariyerleri yıkmaya çalışması üzerine arbede yaşandı. Polis göz yaşartıcı bomba kullanırken protestocular taş atarak cevap verdi. Çıkan olaylarda 14 polis hafif yaralandı, 15 kişi ise gözaltına alındı. Göstericiler hükümetin yaptığı kesintileri soygun olarak niteleyen sloganlar attı. Yaklaşık 4 saat süren eylemin ardından bölge ulaşıma açıldı. Ancak barikatlar bir süre daha yerinde kaldı, polis de görevine devam etti.